Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'ın yeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman yine İtalya sokaklarında. Evet arkadaşlar, Can Yaman'ın yeni karelerini görüyoruz. İtalya'da Can Yaman arkadaşlarıyla birlikte ve yeni bir programa katıldı. Programdan özel görüntüler bizler için yayınlanacak. Henüz fragman yayınlandı ve kamera arkası setten görüntüler de geldi ama Can Yaman'ın programda konuştukları henüz yayınlanmadı. Sizler için de en önemli detayları sizler için paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere harika kareler sunacağım arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Tam detaylı bilgi için yepyeni kareleri sizler için paylaşacağım. Hoşça kalın.